Kabirlerde gelenler için kötü kokudan rahatsız olmaması için defne kekik mis. Heh, anladım olayı. Tamam. Tamam. Şunu değil.
Kabire gelenler, ziyaret edenler için. Ne?
Perşembe Cuma günü sabah namazından Perşembe ikindiye kadar bazı ruhlar evi ziyaret eder.
Hangi ruhlar hocam?
Yani bizim tabii dua ister demek anlamına gelir bu.
Ha, ölmüş olan ruhlarımız.
Aleyhisselam dua bekler ölmüşleriniz.
Ev hisseder mi bunu?
Hisseder. Ondan bahsediyorsa bunlar evimize geldiği zaman kötü koku almasın diye. Evet, Allah-u Teala Azze ve Celle bazı ruhlar dediğim iman etmişlerden bahsediyorum. Adam kafir canı cehenneme gönderirler mi?
Yok, kafir için demedim tabii.
Ha, hayır, bir de cenneti ehli olanlar.
Hani yakın ölmüş kişiler mi gelir ailemize ya da işte hiç tanımadığımız bazı ruhlar mı gelir, o anlamda sor.
Evet. Haneden şimdi bizim evde ben öldüm.
Allah korusun.
Allah korum, öleceğim daha, öleceğiz daha Allah.
Gecinden versin. E şimdi ölme, daha var.
Onu Allah bilir.
<laughs>
Ama Allah bilir. Benim için önemli değil. Onu Allah bilir. Hazır olmak önemli. Şimdi ben öldüm. Mevla Teala Azze ve Celle izin verirse ben de Allah'ın indinde günahı çok olmayan, kabir azabı olmayan, cennete ehli olansam Mevla Teala Azze ve Celle beni haneye gitmeme izin verebiliyor. Ruhlar gezer diyor Aleyhisselam. Hatta şöyle bir hadis var. Benim parçamın bulunduğu yerde ben hazır olurum diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Beni andığınızda ben orada hazır olurum diyor. Allah izin veriyor peygamberlere de. O yüzden şunu sormak istiyorum anladığım kadarıyla. Evlerimize geliyor diyor bazı ruhlar. O evden kötü koku almaması için ne yapmak lazım? Şimdi bu böyle bir şey değil. Evde genellikle miski amber ud yakılması melekleri çeker. Ben ocaklarda ve dergahlarda semazenlerin de çok bunu yaptığını gördüm. Kur'an okunurken ud ya da miski amber yaktıklarını gördüm. Ud. Ud çok güzel bir koku. Miski amber melekleri cezbeder diyor. Ben insanlara şu tavsiyede bulunabilirim. Akşam yatmadan bir sayfa da olsa, bir sayfa da olsa, bir dua da olsa okuyun ve ud yakın ya da miski amber yakın. Bakın o gece çok güzel uyuyacaksın ve o evde fark etmediğin bir şey olacak. Yani böyle bir huzur olacak. Bir de eve girerken selam verin. Bazı insanlar eve girerken beni alabiliyor mu kamera? Bak şu giriş tarzı bak. Ben çok insanda gördüm. Kamera beni alabiliyor mu?
Tabii ki.
Yönetmenim beni alabiliyor musun? Ben yarım çıkıyorum şu an. Benim yarım yok. Benim yarımı geri verin.
Evet, çevir sana zahmet.
Beni alın ekrandan, sorun yok.
Bu benim kameram mı?
Hocam alın.
Biraz aşağıya. Şimdi ben eve girdim. Tamam mı? Çoğu insanda şu problem var. Adam lamba diye eve giriyor. Tamam mı? Hiçbir mekan yalnız değildir. O mekanda Müslüman cinler vardır, melekler vardır, kafir olanlar da vardır. Hiçbir mekan boş kalmaz. Bunu unutmayın. Mehmet Ali Azze ve Celle diyor ki ben boşluğu kaldırmam. İzin vermem. Alem bir ahenk üzerine yaratılmıştır. Boşluk kaldırmaz diyor Allah Teala Azze ve Celle. Eve girdiniz. Sağ ayakla besmeyle giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra selam aleyküm diyorsunuz. Sonra selamı geri alıyorsunuz. Aleyküm selam. Bunu yaptınız mı? Bak bu sünnet üzere. Evde tartışmalar, kavgalar böyle bir şeyler çıkıyor ya. Hep bunlar yapılmıyor diye. Sonra eve girdiniz. Adım attınız ya. Aynı kamerayı bana aynı açıdan alır mısın? Aynı açıdan. Olduğunuz yerde besmeleyi çektiniz. Selamun aleyküm dediniz. Aleyküm selam dediniz. Selamı geri aldınız. Olduğunuz yerde kalın. Önce salavatla başlayıp bir Fatiha. Yani Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellim. Sonra Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Başla. 3 tane ihlas. Bu hadistir sahih. Bunu yapan adamın diyor evinde bereket sorunu olmaz. Bu bir. Bunu yaptıktan sonra evlerinize mutlaka ud ya da miski amber. Bu da yoksa eğer bir tane defne yaprağı. Hemen geçer geçmez. Bunu yakın. Hiçbir şeye bulaşmadan oturduğunuz yerden bir tane dua okuyun. Ama yakınlı şekilde olsun. Bakın o evde sinir, öfke, korku, kavga, o halde bereket sorunu ortadan kalkar biiznillah. Ortadan kalkar biiznillah. Evlerde huzursuzluklar, kavgalar, tartışmalar çok fazla oluyor. Adam uyuyamıyor, gece korkutuluyorum diyor, karabasan basıyor diyor, eşimle kavga ediyorum diyor, sürekli tartışıyoruz diyor, eve girdiğimde uyku basıyor diyor, eve girdiğimde esneme geliyor, eve geldiğimde başım ağrıyor diyor, komşular bana gelince aynısını söylüyor diyor. Sebebi bu kardeşim.